adamlarına sesleniyorum. Yalvarıyorum şu kurun erşisini bulun. Kurtarın bu insanlığı. Kurban oldu. Bakın okulları tatil ettiniz. Çocuklar üstümüze kaldı. Aşama kadar istekleri bitmiyor. Mutfaktan çıkamıyorum. Kuleyi zavra gibi yiyeyim. Ellerimde bez abire. cam sil. Mutfak sil her yeri kafayı yedim. Yedim yedim. Kadir'den beter oldum yemin ederim. neleri kapattınız. Adam akşama kadar evde beni kahveci zannetiyor. Karı diyor iki çay getir arkadaşa da ay dedim asıl sen kafayı mı yedin ne arkadaş. Akşama kadar kanyan bayi izliyorum ben bu evde. Anne diyor bir çizgi film aç. diyor anne bilmem ne programı var. Ay kafayı sıyıracağım bilim adamları yardım et ne olur kurun açısını bu.